Şu 23 Nisan'ı ne kadar çok severim.
Sevinmez insan.
Neden diye sorsalar kendi bayramım derim.
Ne diyor? <laughs> Ne diyor?
Hiçbir bayram veremez bana onun tadını. Koymuş, koymuş atam çocuk bayramı koymuş onun adını. Yaşa 23 Nisan, sevinmeyen yok inan. Saçta mutlulukta neşe dolu her yan.
Nasıl sevinmez insan? Nasıl sevinmez insan?
Bugün 23 Nisan.
Bütün 23 Nisan.
Bak süslenmiş
Bak süslenmiş.
dört bir yan.
Bir yan.
Yaşasın 23 Nisan.
Yaşasın 23 Nisan.
Millet Meclisi kurduk.
Millet Meclisi olduk.
Düşmanı yurttan kovduk.
Düşmanı
Yurttan
doğdu.
kovduk. Hürriyete kavuştuk.
Hürriyete kavuştuk.
Yaşasın 23 Nisan.
Yaşasın 23 Nisan.
Egemenlik ulusun.
Egemenlik ulusun.
Sen bir Türk oğlusun.
Sen bir Türk olsun.
Yurdumuzu korursun.
Türk yurdumuzu korursun.
Yurdumuzu Yaşasın 23 Nisan.
Yaşasın 23 Nisan.
Bugün gençlik günüdür.
Bütün Gençlik günüdür.
Türklerin düğünüdür.
Türklerin düğünüdür.
Milletimin ünüdür.
Milletimin önüdür.
Yaşasın 23 Nisan.
Yaşasın 23 Nisan.
Alkış.
Güle güle.